Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim videom var. <laughs> Çok komik girdim, değil mi? Çok komik. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İlkten söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar. Bugün ürün tanıtım videosu yapıyoruz arkadaşlar. Ama ürünümüz yok. Şimdi arkadaşlar. Kargoya bir şeyleri verdim. Böyle bir sürü oyuncak var. En az 4 tane oyuncak aldım. Ve şöyle fiyatlarını birazdan göstereceğim. Ama çok pahalı oyuncaklar maalesef. Yani çok pahalı. Bu seferkiler Türkiye'den geldi. Evet arkadaşlar. Bu arada ablam ürünleri pakete yollamış. Şu anda benim bir arkadaşım var. Arkadaşım kargo işletmesinde çalışıyor. Arkadaşım kargodan bizim kapıdan gelecekmiş. Anahtar da var tabii onda. Evet. Yani
Geldim lan.
ben görmesin.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben kargo çalışanı değilim. Benim babam kargo çalışanı. Arkadaşım da burada oturuyormuş.
Yalan. Şaka yapıyorum.
Ne yalanı ya?
Şaka yapıyorum.
Bu da oturuyor işte. Ben de bir 2,5 kilometre falan uzaktayım. Orada bir tane site var işte. Ben de oradayım. Babam kargo verecekmiş. Ben de yürüyerek geldim ya.
Ya oğlum bu çocuk da. Ben de çocuğum. Ama
Ama ben niye kargoda çalışıyorum?
Bu kargoda babası kargocu, bu yürüyerek bana getiriyor.
Ben direkt babam 6 güne getiriyor. Ya 6 günde mi gelmesini istersiniz yoksa direkt böyle 2 saat falan?
Oğlum bir dakikada geliyor. Şaka yapıyorum.
Çünkü bisikletle geliyor. Bir 5 dakika falan.
Yarım saat. Evet.
Ay, yarım saat.
5. 10 dakika falan geliyor. Evet arkadaşlar. İlk önce Uno.
Şımarma ya.
50 TL.
Şımarma ya.
50 TL.
Şımarma ya.
Sen misin?
Tamam, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu 50 TL'lik bir unumuz var. Şöyle içi açık geldi.
Çünkü Çin'den geldi bu.
Ne Çin oğlum, Türkiye.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi mesela bir kişi orta, neyse şunu çek. Ortada şunun olduğunu düşünelim. Yani 2 yeşil. Şimdi sen de 2 olarak yeşil yoksa 4 yeşil atabilirsin. Aynı renk olansa atabilirsin. Belki de rengi kırmızı olabilir ama üstünde 2 yazıyorsa onu atabilirsin arkadaşlar.
Dur bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Aklınızda kalsın. Biz ürünü bitirdiğimizde direkt böyle arkaya atıyoruz. Gidiyor. Değil mi? Ağır ürün varsa tabii yere koyuyoruz. Cam falan kırmayalım, değil mi Rüzgar?
Evet. Çok mantıklı söyledi.
Bitti. En azından bakın. İşte böyle daha kolay yani.
Evet.
Diğer unumuzu biraz yumuşatalım.
Bunları atmayacağız. Hiçbirini atmayacağız.
Yumuşakça.
Evet, bunlar çok pahalı olduğu için. O da evet arkadaşlar.
Hadi açalım be şımarma.
Mor.
Ya abi telefon.
Allah kahretmesin böyle kameraların. Şöyle. Şöyle bir tahtamız var.
Evet, böyle bir tane kalemimiz var.
Hayır, kalemimiz var ama kalem çıkmıyor.
Çıkartayım mı ya? Çıkartayım mı?
Durun gençler.
<laughs> Kalem o kadar zor nasıl çıkacak ya?
Şöyle bir kalemimiz. Çiziliyor mu?
Açılmıyor kalem.
Kalem bozuk.
<laughs> Gazlı kalem getir içeriden, ben devam edeyim ya. Ucunu çeksene, belki mürekkebi bitmiştir.
Neyse. Kalemimizden. Bu da diğer oyun gibi ama bunda böyle 3 kişi oyun.
Biraz yazmalı falan işte.
Evet, yazma. Bence boş. Diğeri daha güzel.
Niye oynandığını söylemiyorsun?
Az önceki gibi oynanıyor.
Yere koy lan.
Ha, onun fiyatı da arkadaşlar az önceki. Bunun fiyatı da 200 250.
150. Hayır 150.
150 miydi lan?
Eskiden 150 idi. Şimdi 250 oldu.
Evet, 250 arkadaşlar. Ben şuraya koyayım dedi.
Abi bayağı bir oldu. Ben bir araba süreceğim lan. <laughs>
Direksiyonumuzu onun da videosunu çektik. Gelecek.
Bakın gelecek yarına. Böyle Snoopy geçtik. Snoopy tanıtım videosu yazarsınız çıkar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu ürünümüz 300 300 300 300, hayır 300, hayır 300 o
320 değil, 350. Ya abi abartma, 300 300 300 kaç olacak? 300 300.
319.99 kuruş. Hala beynimde. Bu oyunumuz arkadaşlar.
Eskiden de.
Şöyle bir oyunumuz var. Bu oyunumuz direkt çalıştırma ne olur.
Ha? Ha?
Şöyle bir şeyimiz var. Sadece yarım saniye boyunca çalışıyor. Burada da şöyle şeylerimiz var. Bir şeyler var. Mesela burada restoran diyor.
Buna benzer gibi.
Hayır. Restoran diyor değil mi arkadaşlar? Şurada restoran diyor. Burada anlatılan geliyor. Ama bunu böyle İngilizce bilmeyenler, ben mesela şöyle anlatayım. Ben de eskiden vardı, çok eskiden. Şöyle arkadaşlar. Mesela burada bir adam var ve bir kadına şey veriyor. Diyorum ki mesela böyle böyle garson olur. İnsan da bir şey içer. Restoran diyor, biliyor. Bu da o sırada şöyle çalışıyor.
Ya ben direkt patlayacak zannettim ya.
Ne alaka? Çalışıyor.
Motor yok.
Biz de bu sırada bunların en çok bilen, bununla birkaç kişi oynanıyor bir dakika.
En az 2 ile 12
Lan altında bir şey var. <laughs> Altında bir şey buldum. Yalandan oyun.
2 ile 12 kişi oynar.
Abi niye patlamadı bu lan?
Koyalım. Şunları da koyalım.
İşte koyayım.
Umarım anlamışsınızdır diye düşünerek patladı.
Ay patladı, bitti oyun. Hadi. Koyalım burada.
Bir soru bildim.
Ya ben bunu direkt seken top zannettim ya. Ya ya. Ne güzel oynayacağız zannettim.
Hiç alakası.
Yere sen şu tarafı koy, ben de azıcık kaydım. Hadi.
Atma. Atmadı. Ve en pahalı oyuncağımıza geldik.
Lan çok ağır. Uno.
Monopoly
Bu ay olmuyor.
adıyla Monopoly Junior.
Bebek.
Yani çocuklara göre bir oyun arkadaşlar. Şöyle 5 yaş artı yani.
Yani yetişkinler de oynar yani.
Yani yetişkinler de olabilir, öyle bir şey hakları var. Şimdi arkadaşlar neyse bu uzun süreceği için, evet, bu uzun süreceği için bunu da diyeceğim ama tabii.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Bunun fiyatı 1000 TL. Monopoly Empire'larda 1000 atarım bak.
Neyi atarsın?
1500 TL. Bu arada arkadaşlar bu videoya
Abone olmayı unutmayın.
ikinci videom olduğu için bu videoya bir
Like'ları pat diye yapıştırın.
200 like.
Hayır 200 bin.
Hayır 200 like. Bir dinleyin arkadaşlar. 200 bin hemen gelemez. Böyle bir şey yok.
Ya 250 bin. Ay 250.
Arkadaşlar bu videoya 3 milyon like gelsin. Saçımı kazıtıyorum.
Gerçekten kazıyacak.
Bu 3 milyona.
Aa, bu arada bunun babası berber.
Yalan. <laughs> Ne berberi? Benim babam bir kere yüzme hocası. Hiç alakası yok.
Hayır, beden eğitimi hocası.
Evet.
Lan bu ne lan?
Arkadaşlar şimdi çoğunlukla şeyimizden geldiği için, ablamdan geldiği için.
Ayıp etme.
Ablam da şu anlık lise 2'de olduğu için.
Böyle karıştırmış. Ne abartma ya, yalan söylüyor.
Lise 2'de bu arada.
Ne kesin kesin.
Gerçekten.
Benim abim daha büyük olacak.
Ha, lise 1'de. Şöyle.
Benimki lise 5'te. Ne olacak ya lise 2'de benim.
Böyle. Kendinizi görebiliyorsunuz.
Ha, bunun alakası bile yok.
Bakın harbi lan.
Bence bu matematik şeyinden gelmiş. Bence
Evet bu aynı.
niye ben kendimi görüyorum?
Neyse boş verin. Bu çok uzun olacak ama neyse. Her kırık lan bu.
Ya boş ver ya, birleştirirsin.
Şimdi arkadaşlar. Ondan sonra.
Açayım.
Puzzle gibi yaptık.
Şimdi yaptık. Şunu şöyle göstereceğim.
Ben sana göstereyim mi?
Hayır, gösterme gösterme. Şöyle yap. Şimdi arkadaşlar. Ben tam iyi gösteremem.
Ben göstereyim mi?
Gösterebildiğim kadar.
Ben göstereyim mi?
Tamam şöyle.
Dur, kamera dönüyor değil mi?
Hayır dönmüyor, dönmüyor. Şuradan. Dönmüyor fotoğraf. Bak fotoğraf. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz değil mi? Şurada böyle hoppala alayım. Soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini şuraya yere koyuyorsunuz. Şimdi koyuyoruz. Ben bunların hepsini yapamam.
Ben tutayım istiyorum.
Dur daha. Kaç lira para verildiğini ben de bilmiyorum kişi başı. Sonra şurada kedi var. Kafa var. Şöyle ne kafası?
Nasıl bir kafa? <laughs> Köpek oldu.
Köpek var. Bunları şöyle başlangıç noktasına koyuyoruz.
Ben tutayım istiyorum.
Bir dakika. Her başlangıçtan geçtiğinde 2 TL alıyor. Yani 2 Monopoly parası. Şöyle koydum. Şöyle arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar. Şimdi dur Doğan, Doğan dur. Şimdi koyduk. Şunu da şöyle koyayım. Bunlar böyle ilerledikçe zar atıp ilerledikçe mesela bu sarıya. Buna ilerledim. 1. Şeyi attım zardan. 2 çıktı. 2'ye ilerleyip pizza. Şuradan bir Monopoly parası diyor. Bu bir Monopoly parası bankaya verip bunu alıp şunu da kediye buraya koyabiliyoruz. Koyduğundan sonra kedinin paraların şimdi para nasıl desem en çok yeri alan kazanıyor.
Kedinin mi oluyor?
Yani buradaki bütün her taraftaki satılan yerler bitecek. Sonra oyun da bitmiş olacak ve en çok yer alan kazanacak. Şimdi arkadaşlar ne desem?
Arkadaşlar benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Evet.
3 ya da 100 bin diyorum ya. 500 bin gelsin. Vallahi abi, ben uçurumdan atlama videosu yapacağım. Tabi atlarım. Bazen ben video çekiyorum ama basmamış oluyorum. Fotoğraf <laughs> çekiyorum benim işte salaklığım.
Evet arkadaşlar bu arada bu videoya en az ben bir 200 demiştim ama hadi be.
350 bin.
Diğer videonun gelmesi için bu videoya hayır kolay bir şey koyuyorum.
100 bin like.
50 like yeter. 50 like.
Ya abi be.
50 like. Ben kolaylardan gidelim kardeşim. Sonra zor.
Kardeşim ya.
Böyle ben zor zor demem. Ben 50.
Herkes mi 50 like koyacak?
Evet. Bir kişi bir. Hadi. Ne diyelim? 1, 2, 3.
Hayır sakın kapatma.
Görüşürüz.
Bu nerede lan? Lan içine mi girdi kart? Lan kart içine mi?
Oğlum orada yok kart. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bu arada burada da şurada da Neredeydi lan o? Şurada da kodese giriyoruz ha. Onu da unutmayın.
Ya bir tur bekliyoruz.
Evet, şurada da ücretsiz otopark.
Hadi momo momo momo. Tamam almadım.
Bye bye.
Bye bye.